Handy Tech Modular 44 adlı kabartma masaüstü kabartma ekranı anlattığımız videoların ikincisiyle karşınızdayız. Bu videoda artık kabartma ekranımızı kullanacağız. Braille tuşları kullanarak yazı yazacağız veya okuma işlemi yapacağız. Şimdi masa üstünde faaliyetlerimiz.txt dosyası var. Ben şu an üzerindeyim ve parmağımla okuyorum. Faaliyetlerimiz.txt diye Enter'a bastım ve faaliyetlerimiz.txt not defteri açıldı.
Faaliyetlerimiz TXT not defteri. Rich Edit Control Belge 6.
Malumunuz bütün kabartma ekranlar zaten not defteri dosyası okurlar ama ben de bunun da okuduğunu gösterebilmek maksadıyla açtım. Öncelikle 06 Kasım 2021 parmağımla okuyorum tarihinde ikinci olağan baş parmağımla aşağı ok tuşuna bastım. Yönetim kurulu toplantısı yapıldı nokta. Aşağı ok yaptım. Boş bir satır. Bir daha aşağı ok yaptım. Ve 25 Kasım 2021 tarihinde kadına yönelik aşağı ok şiddete karşı uluslararası mücadele, bir daha aşağı ok yapalım. Günü dolayısıyla basın açıklaması diye devam edip gidiyor. Bakalım şimdi NVDA'ya okutalım
Boş. 6 Kasım 2021 tarihinde ikinci olağan yönetim kurulu toplantısı yapıldı. Boş. 25 Kasım 2021 tarihinde kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü dolayısıyla basın açıklaması yapıldı.
diye ne yapıyor? NVDA'da bize okuyor.
6 Kasım 2021 tarihinde.
Klavyede en yukarıya çıktım, Enter'a bastım, üstte bir boş satır açtım.
Boş.
Şu anda bomboş gözüküyor burası. Bunu şimdi elime klavyedeki kabartma ekran kısımlarını, kabartma yazı alanlarına yerleştirdim. B1, B2, B3, B4, B5, B6, B7, B8. B1 ve B8 yani serçe parmaklara gelenler farklı işler yapıyor. B1 geriye doğru silme işlemi yapıyor. B8'de Enter yapıyor. 2, 3, 4 ve buradaki 5, 6, 7 tuşlarıyla da kabartma yazı yazıyoruz. Mesela A yazdım, B yazdım, C'yi atlayalım.
A. B. D.
D yazdım, E, F yazdım.
E. C. D. J.
Evet, bir sürü yanlış yazdım. Şimdi 8'e basıyorum. Pardon, B1'e basıyorum.
J.
E, J'yi sildim. Şimdi okuyorum. A, B, D, E, sonra C, D, H yazmışım. Oo, olmadı. 8'e bastım.
H.
B1'e bastım, sildim.
D.
B1'e bastım, B1'e bastım.
C.
Şimdi burada A, D, E, A, B, D, E kaldı. D, E'yi silmeyelim. D'nin üzerindeki imlece dokundum parmağımla ve burada 1 ve 4 tuşlarına basarak C yazdım.
C.
A, B, C, D. E'nin sonuna geldim ve imlece dokundum. İmlece dokundum. Buraya şimdi F yazdım.
F.
Evet, güzel. G yazdım.
G.
Evet, o da oldu. Ve bu şekilde yazmaya ne yapabiliyorsunuz? Devam edebiliyorsunuz. Mesela A ile B, C, B ile C'nin arasına da bir A harfi ekleyelim. C'nin üzerindeki imlece parmağımla bastım ve bu dokunduğumda A harfini kabartma klavyeden yazdım.
A.
O gören arkadaşlar bakabilirler. A, B, A, C, sonra D, E, F, G diye devam edip gidiyor. Evet, kapatalım not defteri dosyasını.
Not defteri ile tik kaydetme düğmesi Aralık. Görev çubuğu.
Şimdi masa üstüne gelelim.
F. Folder 1 liste. F. Faaliyetlerimiz 9 27/27.
Faaliyetlerimiz Word belgesine Enter yapalım ve açılsın faaliyetlerimiz nokta doc docs dosyası 06 Kasım 2021 tarihinde evet, ikinci olan aynı deminki dosyanın aynısı yönetim kurulu toplantısı yapıldı nokta.
Panosu faaliyetleri.
Evet, şimdi bakalım bunu NVDA bize nasıl okuyacak?
6 Kasım 2021 tarihinde ikinci olağan yönetim kurulu toplantısı yapıldı.
Evet, bakın Word belgesinde de gayet rahat okuyor. Bir de
Masaüstü liste.
faaliyetlerimiz nokta pdf dosyasını.
F. Faaliyetlerimiz PDF 10/27.
Evet, faaliyetlerimiz PDF parmağımla okuyor. F A A L I Y E T lerimiz nokta sonra P D ve F şeklinde yazıyor burada. Enter'a bastım.
Faaliyet belge 1.
Dosyam açılsın diye. Evet, faaliyetlerimiz nokta pdf dosyası da açıldı. 06 Kasım 2021. Burada bayağı şöyle bir de aşağı ok yapalım. Evet, şimdi burada ne yazıyormuş? 27 Kasım 2021 tarihinde diye devam edip giden bir yazımız var. Ankara vesaire falan. Bakalım.
Boş.
CHP Ankara Otel'de diyor.
27 Kasım. Anma töreni 27 Kasım 2021 tarihinde CHP Ankara Otel Salonu'nda.
Evet, CHP Ankara Otel salonunda vesaire bu şekilde kabartma yazımız çıkıyor. Aşağı ok yapalım. Şöyle bir daha bir boş satır bulayım. Evet, şimdi burada 03 Aralık 2021 tarihinde dünya diye gidiyor. Bakalım.
Boş. 5 Aralık günü Saadet Park boş. 3 Aralık 2021 tarihinde Dünya Engelliler Günü dolayısıyla basına.
Evet, bu şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? PDF belgelerini de okuyabiliyoruz. Aklınıza gelen her türlü belgeyi okuyabilip düzenleyebiliyorsunuz bu kabartma masaüstü ekran vasıtasıyla. Kabartma ekranlarımız şu an itibariyle satışta 10 tane kadar kaldı elimizde ve piyasanın en ucuz kabartma ekranı diyebilirim. Bunlardan için faydalanmak isteyenler 0545 375 55 69 numaralı telefondan beni arayabilirler. Bu arada bir ekleme daha yapalım. Her dilde ama her dilde okuma yapabiliyorsunuz bu kabartma ekranlarla. İngilizce, Almanca, Fransızca, Japonca, Arapça, Veya Yunanca ayrımı olmadan bunları okumayı biliyorsanız tabii, örneğin Arapça okumayı biliyorsanız kabartma ekranımız vasıtasıyla Nvidia, JAWS, Supernova fark etmeksizin bütün ekranlarda kullanabiliyorsunuz.
Masaüstü liste. Faaliyetleriniz PDF.
Dediğim gibi iletişim için beni arayabilir veya e-postada yazabilirsiniz. saltuk.sinan@gmail.com adresi üzerinden. Teşekkür ederim.